Ne videosu çekelim Taha?
Taha değildim.
Ay doğru.
Yahya.
<laughs> Unuttum ismini.
Ne videosu çekelim?
Ne videosu çekelim? Birbirimizden bahsedelim.
Benim adım Yahya Saatçi. Gazi'ye gidenler beni görmüştür. Ben temsilci seçildiğim için beni görmüştür. Bana oy verirseniz çok mutlu olurum gene. Ama oy veren yirmi kişi beni geçer, yirmi kişi bana abone verdiğini geçerse onları e, sevin, çok severim ve sizi e, seviyorum. Bir de bana oy verirseniz size dediklerinizi yaparım. Görüşmek üzere, ona veriyoruz.
Tamam. O zaman birbirimizden bahsedelim. Benim adım da Berk Efe Öztürk. Biliyorsunuz zaten kanalın sahibi benim. Tamam. Şimdi birbirimizden bahsedeceğiz. Sen bir soru sor. Ha, renklerden bir soru sor. En çok hangi rengi sevdiğiniz? İçinde sırla.
Ee, sarı, siyah, lacivert öyle.
Tamam. Hepsini söylemedin değil mi Yahya?
Ee, bir tane mi söyleyeyim?
Hepsini söyledin mi?
Aha.
Ha, tamam. O zaman ben ilk başta soruyu soruyorum. En sevdiğim sayı.
Oo, en sevdiğim sayı bin.
İ ile başlıyor.
Senin?
Benim en sevdiğim sayı İ ile başlıyor.
İki.
Evet.
Beni çeksene.
Hı?
Beni de çek. Ben bir bebek koydum.
Şimdi sen bir soru sor.
Ee, ben sana bir soru sorayım.
Tamam, zaten soru soracağını biliyorum.
Hangi kuşağım? Tekvando'dan hangi kuşağım? Zaten Mustafa diye arkadaşım beni bulur burada videolarımı, bu videoyu izlerse eğer bulabilir.
Tamam bunu. Tamam, her neyse. Şimdi ben söylüyorum. Yeşil mavi. Doğru mu?
Doğru. Yeşil mavi yani ben kuşak atladım iki. İlk sefer. Niye de iki buçuk sefer? Çünkü ben e, ilk defa video çektiğim için utangaç olabilirim. Yanlış bir şey dediysem özür dilerim. Arkadaşlar şimdi ben ne, ne, sen neden bahsediyordun? Yeşil mavi.
Ben.
He, tamam. Söylüyorum. Beyaz kuşaktan başlıyorsunuz arkadaşlar. Sarı. Belki de bir buçuk kemer atladım ben. Siz belki atlarsınız. Yanlış demişim bak. İki buçuk değilim. Bir buçuk kemer atladım ben, değil mi? Belki zaten bildi beni, biliyor beni.
Evet, tekvando'dan arkadaşım.
Beyaz, sarı, sarı, sarı yeşil.
Biz, bir susabilir misin?
Hı.
Bu benim tekvando'dan arkadaşım. Ben beyaz kuşum ve tekvandoyu bıraktım. Bu hala devam ediyor.
Ben hala devam ediyorum arkadaşlar. Ondan sonra e, ben işte öyle olduğum için öyle işte. Öyle gidiyorum.
Her neyse.